Bir başka konu, belki de şöyle hızlıca üzerinden geçeceğimiz çok önemli konulardan bir tanesi de evrak tarihi, belge tipi ve evrak numarası alanları. Gelir İdaresi Başkanlığı bütün elektronik defter yöntemleri için size diyor ki eğer sen bir belge giriyorsan şu üç tane alan olması lazım diyor. Ev, belge numarası, evrak tarihi ve belge tipi. Eğer sen bir belge girmiyorsan bunlardan hiçbirisi olmayacak. Yani siz bir belge girmiyorsanız evrak tarihine yer vermeyin. Ya da belge numarasına yer vermeyin. Eğer belge numarası yazıyorsanız diyor ki ha sen diyor bir belge giriyorsun, o zaman diğer üçünü de girmelisin diyor. Dolayısıyla programlarda bunlarla ilgili bir takım kontroller de var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Elektronik defterde bir muhasebe fişine baktığımız zaman hesap kodu, hesap adı, açıklama, evrak tarihi, evrak numarası zaten on dokuz on iki iki bin on iki tarihindeki yönetmelikle gelmişti. Borç, alacak tutarları var. Bir de ödeme yöntemi denen bir alanımız var. Şimdi ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ee, elektronik defterde belgeler, belge çeşitleri, evrak tarihleri, evrak numaraları gerçekten çok önemli ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nın standartta tanımladığı sekiz tane belge tipi var. Fatura, çek, senet, müşteri sipariş belgesi, alıcı sipariş belgesi, satıcı sipariş belgesi, senet, navlun, makbuz ve diğer. Aslında baktığınız zaman müşteri sipariş belgesi, işte satıcı sipariş belgesi hiç kullanmıyoruz. Navlun bizde vergi. İşte bu X B R L'den gelen belge tipleri olması sebebiyle de bu şekilde literatüre girmiş durumda. Bunlar dışında herhangi bir şey giriyorsak da o belgeyi yazdığımız zaman otomatikman programlar diğer diye bir alan açıyor. Orada işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Elektronik defterdeki genel kural her belge ayrı Y M kaydına gitmektir. Yani bir fatura giriyorsanız kuralımız ne? Her bir belgeyi ayrı bir Y M kaydına atmamız gerekiyor. Ama özellikli durumlar var. Şimdi isterseniz çok hızlı bir şekilde bu özellikli belgelerin üzerinden de geçelim. Şimdi fatura için zorunlu belgelerden bir tanesi. Fatura belgesini giriyorsanız evrak tarihi, evrak numarası ve belge tipi mutlaka dolu olacak. Ve belge tipimiz fatura olacak. Ama istisnai iki tane durum Gelir İdaresi Başkanlığı sağlıyor bize. Diyor ki eğer sen e-arşiv kullanıyorsan, işte aracı, eğer bir abonelik usulü çalışıyorsan, bir kargo şirketiysen e-arşiv icmali üzerinden oluşturduğun belgeleri bir G M kaydına atabilirsin diyor. Ya da siz bu kapsamda olmayan bir firmasınız, normal sıradan bu sektörde olmayan bir firmasınız. Size de diyor ki faturalarını türlerine göre alış, satış birleştirip ayırıp Onar günlük kayıtlarınızı bir muhasebe fişinin içerisine atmanız mümkün diyor. Ama dikkat edin, bir Y M kaydının içerisinde maksimum elli tane belge olması gerekiyor. Banka işlemleri, her bir banka işlemi için oluşan dekont, dekont bilgisi varsa ayrı Y M kaydına gitmesi gerekiyor. Evrak tarihi, evrak numarası, dekontun tarihi ve numarası olacak ve belge tipi dekont olacak. Banka ekstresi diye bir şey yoktur. Belge türü banka ekstresi işlenmez. Toplu işleme imkanımız var. Nasıl yapacağız? Banka banka ayrıştırıp, işte Garanti Bankası, Akbank, İş Bankası ayrıştırıp her günün kayıtlarını toplu bir Y M kaydının içerisine atmamız mümkün. O zaman bir değişmez bir fiş numarası, değiş, tarih koyacağız, ilgili günün tarihini koyacağız ve belge tipimiz muhasebe fişi olmak zorunda. Banka ekstresi çok kullanılıyor ama banka ekstresi diye bir belge tipi yok. Masraflarımızı topladık. Masraf formları üzerinden muhasebe yapıyoruz. Zorunlu belgeleri içinden çıkartacaksınız. Fatura var, perakende satış var, işte başka bir, bir takım belgeler var. Faturayı çıkartacaksınız, onu ayrı işleyeceksiniz ama masraf formu diğer belgelerle toplu işlenebilir. Bu durumda yine masraf formu olarak belge tipini girmeniz gerekiyor. Çek ve senet işlemleri, dikkat edin, sekiz tane zorunlu belgeden bir tanesi. Her bir çek ayrı bir Y M kaydına. Belge tarihi, çek tarihi, belge numarası, çek numarası ve belge tipimiz çek olacak. Ama çok fazla çek kesenler için bir istisnai durum var. Bunları birleştirip bir çek bordrosuna kaydetmemiz de mümkün. Bu sefer belge türümüz çek bordrosu oluyor. Ücret bordrolarını yine aylık olarak oluşturmuş olduğumuz personeller için bir muhasebe kaydına atılabilir ve belge tipimiz ücret bordrosu icmali olacak. Serbest meslek makbuzu işlerken ne yapacağız? Bakın zorunlu belgelerden saymıştık. Fatura, çek, senet, makbuz gibi. Serbest meslek makbuzu giriyorsanız bu diğer, yani serbest meslek makbuzu olması gerekiyor. Sizin diğer yazmanıza gerek yok. Tüm programlar serbest meslek makbuzu yazdığınız zaman diğer alanını açıp tanımlamayı serbest meslek makbuzu olarak gönderiyorlar. O yüzden her bir belgeyi isimlerini ayrı ayrı yazmanız gerekiyor. Makbuz diye ayrı yazmayacaksınız. E, makbuz diye birleştirmeyeceksiniz. Z raporları, onar günlük Z raporları farklı cihazlardan da olsa hiç fark etmez. Bir icmalin üzerine atabilirsiniz. Bu icmali alacaksınız, numara ve tarih vereceksiniz ve bu icmalin dip toplanımı bir muhasebe kaydını oluşturabilirsiniz ama on günü geçmeyecek. Bir sonraki icmal müteselsil artacak. Mesela ayın beşine kadar yaptık icmali, bir numarasını verdik. altısından onuna kadar olan icmalin numarası iki olacak. Bunları da imzalayıp kaşeleyip saklamamız gerekiyor. Çünkü icmal üzerinden kayıtlarımızı gerçekleştiriyoruz. Perakende satış fişi keza öyle. Her bir belge ayrı bir Y M kaydına ama ekranda gördüğünüz gibi bir e, icmal üzerinden de muhasebeleştirebilirsiniz. Ama bu icmalleri üzerinden yapıyorsanız mutlaka icmal tarihi ve numarası müteselsil artacak ve bunları imzalayıp kaşeleyip dosyamızda saklamamız gerekli.
Ee, çok uzattım sözü, o yüzden biraz geçiyorum, toparlıyorum. Tabii ki her belge ve e, her belge, yani bütün belge tipleri evrak numarası ve evrak tarihi dolu olmak zorunda mı işlemler için? Hayır. Böyle bir şey yok. Yani yaptığınız şey bir belgeyse gireceksiniz. Örneğin amortisman kaydı mı yapıyorsunuz? Ne belge tarihi girin, ne belge numarası girin, ne de belge tipi girin. İşte K D V tahakkuku, yansıtma işlemi, virman, açılış fişi, kapanış fişi. Bu üçlülerin hiçbirisinin olmasına gerek yok. Eğer bir tanesini yazarsanız size sorar. Tarihi mi yazdınız? O zaman belge türünü gir der. Açılış fişinin belge türü yok. O yüzden bu üçlüye hiç yer vermeyeceksiniz bu gibi işlemlerde.